Aday adayı nasılsın?
İyiyim Allah razı olsun.
İyi misin canım? İsmin ne?
Sinan. Sinan.
Sinan. Siz Foçalı mısınız?
Merhabalar. E, Menemenliyim ama on yedi seneden beri Foça'dayım.
Foça'dasınız.
Evet.
Çok güzel bir yer değil mi? Foça'mız çok güzel.
Çok güzel. Kökenim de Kozbeyli zaten. Kök, evet, çok,
Kozbeyli mi? Ay çok güzel. Kozbeyli'de de yaşadım ben de bir süre.
evet, orada yerlerin derim.
Ama çocukluğum da Yeni Foça'da geçti.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir yerde yaşıyoruz.
Evet, evet.
Havası, her şeyi çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Ee, biliyorsunuz şehitlerimiz var.
Evet.
Ee, şehitlerimiz adına bir Türk bayrağı dağıtıyoruz.
Çok üzgünüm.
Evet.
Çok üzgünüz.
Ee, ben de bir şehit torunu olarak.
Çok üzgünüz. Daha halen tüylerim dikkat böyle
Hanım.
Evet.
diken diken oluyor.
Buyurun.
Hanıma verin sen.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
C
Mekanları cennet
Sağ olun.
H P'den
olsun.
Evet, C H P'den.
adaysınız değil mi? Ya biraz kardeşim bak, bakın bu Foça'ya.
Yani gelirseniz geçen e, mesela
Buraya hiç bakım yok bak gelirsen. Ben bu yeni başkanın, şimdiki başkandan hiç de memnun değiliz.
ben buraya on yedi sene önce geldim.
Bir de yeniden aday oluyor.
Burada kökenim buralı. Ben diyordum ki Menemen'e beni gömmeyin, buraya gömün.
Lazım. Değişimi olması lazım. Yani gelen gideni aratıyor. Yani böyle bir şey yok.
Yani bir değişim yapıldı.
Yok. Bakın görebiliyor musun? Şu Foça'da bir ben aşağı yukarı, ben Karşıyaka'lıyım.
Evet.
Ama aşağı yukarı yirmi senedir Foça'ya gelip gidiyorum ve aşağı yukarı da on senedir devamlı Foça'da ikametgah ediyorum. Ama ben hep aynı, hep aynı, hep aynı.
Ha.
Ne oldu peki?
Hiçbir şey olmadı.
Ne diyorsun? Yeni kadın olsun değil mi?
Kadın eli değsin diyor.
Kadın adaylarımız var. Benimle birlikte dört kişi daha var.
Kadın eli değsin.
Biliyorum, biliyorum. Foça'da çocukluğum geçti. Şimdi eski Foça'da yaşıyorum ama yeni Foça'da çocukluğum geçti.
Hı hı.
Ee, seçimlerle ilgili düşüncelerin nelerdir acaba? Yani memnun musun yönetimden? Ee, yoksa bir kadın aday olursa daha mı iyi olur? Biliyorsunuz beş tane kadın adayımız var.
Evet.
Toplamda on dokuz. Ee, ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya, tabii ki kadınlarımızın gelmesi eee, daha da iyi olur diye düşünüyoruz. İnşallah sizin için de hayırlısı olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kadın eli değsin en azından.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ay canım.
İnşallah.
Şimdi sizin videoya bakıyorduk biliyor musunuz?
Hangi video?
YouTube'dan. <laughs> E şimdi onu söylüyordu işte, hem kadınlar olsun bir kadın olmalı artık diyordu.
Belediye başkanlığında kullanmak istiyoruz. Yani o değil mi kadın olsun? Kadın olursa daha iyi olmaz mı?
Evet.
İşte onu konuşuyorduk biz de şimdi.
Ha, ne konuşuyordunuz işte onu söylesene.
Ya bir kadın olmalı artık falan diye düşünüyorduk.
<laughs>
Kadın eli değmeli diye
Peki e, Foça'da ne olmasını istersiniz mesela? Ne yok? Şu olsaydı Foça'da, Şu olsaydı Foça'da
Var yani.
Ya biz, biz köpek ve e, hayvanlardan çok şikayetçiyiz.
dediğiniz...
Ya, ya besliyoruz fakat ama
Sahip çıkmıyoruz değil mi?
Evet, e, rahat gezemiyorsunuz sokaklarda. Ne yolu söyle?
Yol zaten yol biliyor, hepimiz biliyoruz.
Hangi yoldan bahsediyorsunuz? Şu ara sokaklardan.
Ya bütün kaldırım zaten yok.
Kadınlar neden olmasın? Kadınlar her zaman bizim başımızın tacı biliyorsunuz.
Foça'da her şey var. İnsanlar geliyor ama yeterli vakit geçireceği alanlar. İnsanlar burada beklediği yerleri bulamıyor.
Güzeldi.
Evler nasıl derli topluysa kadın eli deyince, Foça da derlenir toplanır.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Foça'dan memnun musunuz?
Memnunuz.
Tamam. Ne istersiniz Foça'da? Ne olmasını istersiniz?
Foça'da. Bir de sahillerin e, düzeni bozuldu. Eski taşlar bozuldu. Merdivenler paslandı. Yani e, sahil kentindeyiz.
Daha iyi olur benim için.
Nasıl yani, bir kadın aday ister misin?
İsterim. Destekler öyle.
Bir sanat sokağı olsa, değil mi böyle?
Mesela, hani şuraya gerçekten Kedisiyle köpeğiyle hani hayvanlara bile sahip çıkılsa bu bile yeter.
olur.
Burada hayvanlara bile sahip çıkılmıyor. Ve hayvanlar artık burada o kadar çok vahşileşmiş.
Hani
sosyal medyada zaten normalinde takip ettiğimiz bir insandınız.
Hı.
Adaylığınızı açıkladığınızdan sonra her devamlı storylere, profilde paylaşılanlara bakmaya çalışıyorum.
Kadın desteğine, kadınlara ihtiyacımız var.
Buradan kadınlara seslenin o zaman.
Kadınlar e, zaten uyanıştı şu anda. E, Hep erkekler iktidardı. Kadınlar şu anda başa geldiği zaman dünya kurtulacak zaten. G ya dünya anne. <laughs> e, şöyle bir spiritüele girelim ama kadına ihtiyacımız var. Kadın olmasa asla.
yani, Kadın eli değsin.
E, kadının e, devreye girmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Gelirse çok iyi olur. Hele ki Foça'ya.
Bir sahip çıkın bize.
Tamam, söz verin.
Ben
Bir şey söyleyeceğim, pardon, özür dilerim.
Lütfen.
Ben kırk iki yıllık bir sanat hayatım var ve insanlarda güzel izler bırakmışım. Şimdi ben bunu karalamak, lekeletmek ister miyim?
İnşallah bizde de Bizim tek istediğimiz Bizi öksüz bırakmayın.
İstemem. İstemem. Benim amacım o zaten. Bir kadın aday olsa şimdi ne dersiniz? İster misiniz Foça'nıza?
Tabii ki isteriz.
Neden?
Şimdi bak, ben engelliyim. Ben başkanımızın yanına gittim. Dedim ki başkanım iki sene var emekli olmaya. Ben iş alında emekli olayım. yüzde altmış üç engel, engelim var. Çalışamıyorum. Bari şuralara bana bir hafif bekçilik verin, belediyede bir şeyler verin, çalışayım, iki sene sonra emekli olayım dedim. Bana ne dediler biliyor musun? Demir çelik fabrikasına git dediler.
E, bir banka yok, bir tane sağlık ocağı, düzgün bir hastane yok burada. Vallahi e, C H P'ye biz zaten oy veriyoruz.
Hı. Kimi gösterirse ona vereceksiniz oy.
Büyük ihtimal yani yüzde doksan bir oldu.
İnşallah. Önce C H P diyoruz, sonra kazanan arkadaş.
ha, Ya iş hayırlısı olsun kim olursa.
Tamam. Çok teşekkür,
teşekkür ederim.
Bir bayan olarak sizin gelmenizi çok isteriz.
Filiz Erbaş.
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 Filiz Taşbaş.